Sokakta da kaldım.
Nasıl yaşadın? Ya.
Sokakta kaldığım dönemler de oldu. Ailemin hiçbirinden haberi yoktu ama.
Aşktan bahsetmişken sizin de nasıl gidiyor evliliğiniz diye merak ediyorum. Kısaca bir sorayım.
Çok şükür çok güzel gidiyor. Karımı seviyorum.
Sonu geldi.
Çok aşığım. <laughs> Duygulu duygulu burada.
<laughs> Evet. Evet.
Evet, evden ayrılış sahnesi benim için duygusal bir sahneydi ve kaza sahnesi zordu. En inanamadığım, biliyordum Barış'ın yardımsever bir insan olduğunu ama bu kadar olabileceğini düşünmemiştim. 250 konserinin 200'ünü yardım yapmış.
Sabah TV'den herkese merhaba. Bugünkü konuğum İsmail Ege Şaşmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Filmin vizyona girmesine çok az kaldı. Öncelikle neler hissediyorsunuz, heyecanlı mısınız diye sorayım. Bu arada ben sizden daha heyecanlıyım, neden bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Yani emin ol, çok heyecanlıyım. Yani bugün işte şarkımızın lansmanıydı aslında. Toplanma sebebimiz. Barış'ın yarım bıraktığı, yarım kalan, maalesef vefat ettiği için Allah rahmet eylesin, tamamlayamadığı şarkıyı tamamladık. Daha doğrusu sadece tamam düzgün anlamda kaydı yoktu. Sadece bir ses kayıt cihazıyla kaydedilmiş şeyi ben tekrardan söyledim. Umarım insanlarımız, herkes beğenecek ve her şey güzel olacak.
Merhabaydı değil mi? Şarkının adı oradan geliyor filmin adı.
Aynen, merhaba. Evet, filmimiz zaten bir yolculuğu anlatıyor. Barış'ın yolculuğunu, umut hikayesini, yol hikayesini. İnsanlarımıza da umut olmasını istiyoruz.
Evet. Şimdi gerçek bir hayat olduğunu zaten herkes biliyor. Barış Akarsu'nun hayatını anlatan bir filmi konu ediniyorsunuz.
Hı hı.
Senaryo size ilk geldiğinde neler hissettiniz? Şahsen ben, yani tabii ki benim gibi bir sürü insan da kendisini çok seviyordu. Çok da severek dinliyorduk, izliyorduk. Hani çok ayrı bir yeri olan bir insan bizim için. Yani o senaryo geldiğinde neler hissettiniz çok merak ediyorum.
Aslında şöyle, ben Barış filmi olacağını bilmeden, Barış filminin senaryosu bana gelmeden bir yıl önce menajerimi aradım. Ve dedim ki yani Barış Akarsu filmi olursa lütfen ben oynayayım.
Aa,
Yani bu hayatın bir cilvesidir. Yani doğru bir mesaj vermişim sanırım evrene.
evrene o mesajı yollamışsınız.
Aynen öyle. Ondan sonra işte filmin toplantısına gittiğimde aşırı heyecanlıydım ve ben gerçekten Barış'ın bütün şarkılarını ezbere bilen bir insanım ve Barış'ı gerçekten çok seviyordum da. Hikayemizi de benzetiyorum, yola çıkış hikayemizi. Ben de Manisa'dan yola çıktım ve oyunculuk serüvenim başladı. O Amasya'dan yola çıktı ve şarkıcılık serüveni başladı.
Aa, enteresan.
Evet ve yani dedemizin sözleri de aynıydı. Tek bir şey yap, tek bir şey ol, en iyisi ol. Benimkisi de oydu. Ben o yüzden oyuncu oldum.
Ya.
Ve şarkıyı söylemeyi biliyordum ve söylemeyi seviyordum ama hiçbir zaman profesyonel bir kayıt ya da bir şey yapmamıştım. Barış da bana bu vesileyle yol açtı ve şarkıları ona en yakın şekilde okumak için uzun süre çalıştım. Film hazırlıklarında Bahar Kerimoğlu'yla çalıştık oyuncu koçu olarak. Murat Çekem'le şan dersleri aldım.
Eser Taşkıran'la şarkıları birlikte okuduk ve stüdyo kayıtlarını tamamladık. Mert Dikmen yazdı, yönetti. Zaten Mert Hoca'yla da bizim dirsek temasımız çok farklı oldu. Çünkü çok iyi anlaştık. Aslında Barış bizi buluşturdu ve dost olduk. Çok yakın arkadaş olduk. Her set öncesi sahneleri bir gece önceden çalışıp beraber sabaha kadar, sonra da sete çıkıp çok rahat bir şekilde seti geçirdik.
Çok eğlenceli, çok duygusal bir film olacağına eminim ama çekerken de hem duygulanıp hem de bir yandan eğlendiğinize de eminim.
Şöyle, Barış nezdinde tabii ki de duygularımız hep ataktaydı. Yani o olmak çok farklı. Yani Barış gerçekten anlatılmaz yaşanır dediğim yerde ben yaşadım bir şekilde.
Evet.
Ve Nesrin ablayla Selahattin Baba sağ olsunlar bana çok yol gösterdiler bu yolda. Ve Barış çok eğlenceli bir insandı, çok komik bir insan. Biz bir yandan bunları da gösterdik filmde. Evet, hani filmimiz Barış'ı anlatıyor, yol hikayesini anlatıyor. Duygusal sahnelerimiz de var ama eğlenecekleri sahneler de var. Yani bizim filmimizden çıktığında, Barış Akarsu Merhaba filminden çıktığında insanlar yüzünde tebessümle çıkacaklar. Biz filmde 10-12 şarkı falan okudum ben. Konser sahnelerimiz de var. İnsanlara filmde tekrardan Barış'ı yaşatmayı umuyoruz. Yani sinema salonuna gittiklerinde bir konser alanında da hissedebilecekler kendilerini. Biz bunu amaçladık. İnşallah da olacak, bakalım.
Peki şarkıları kendi sesinizle mi seslendirdiniz yoksa Barış Bey'in müzikleri miydi? Hani şöyle olur ya problem, ya keşke Barış'ın sesi olsaydı ya da keşke oyuncu seslendirseydi polemiği olur ya böyle filmlerden sonra.
O genelde oluyor ama ben seslendirdim. Ve hani ona en yakın tonda ve seviyede olduğuna inanıyorum. Yani çok çalıştım bunun için. Tabii ki de ve zaten eğer onaylanmasaydı prodüksiyon ekibimiz ve aranjör ekibimiz buna izin vermezlerdi diye düşünüyorum. Umarım hakkıyla üstesinden gelmişimdir.
Öyle olduğunu umut ediyoruz. Peki rol gelmeden önce Barış Akarsu'yu ne kadar tanıyordunuz onu merak ediyorum. Hani okuduktan sonra hani ekstra bir araştırmaya girer ya insan rolünü okuduğu zaman böyle. Öğrendiğiniz ve şaşırdığınız bir özelliği oldu mu Barış Bey'in?
Aslında şöyle, Barış her zaman kendiydi. Ben de öyle bir insanım. Hani kamera karşısında değişmeyen bir adam. O yüzden onu izlemek, ya şöyle oldu. Ekstra öğrendiğim şeyler şu. Akademinin Türkiye'nin hepsini izledim. Baştan sona. Sabaha kadar bunları tekrar ettim. Sonra Bahar'la tekrar çalıştık. Nesrin ablayı aradım. Abla dedim böyle böyle. O dedi ki bak Barış çok şakacıdır. Bana böyle şakalar yapardı. Bunları hep aklında tut. Ve serbest sürekli donelerle kendimi doldurmaya çalıştım. En inanamadığım, biliyordum Barış'ın yardımsever bir insan olduğunu. Ama bu kadar olabileceğini düşünmemiştim. 250 konserinin 200'ünü yardım yapmış.
Gerçekten.
Akademi Türkiye sonrası, evet. Yani çoğu sanatçı bunu yapmıyor bile ve bunu göstere göstere değil. Hani şu da varmış mesela, konseri var.
Evet.
Kendi bilet alıyor konserine. Yani o kadar düşün yani. Ya parayla pek işi olmayan bir insanmış. O parayı insanların mutluluğu ve rahatsızlıkları, hastalıklarını gidermek için kullanmaya çalışıyormuş.
Çok da belli oluyordu ama ya, değil mi? Böyle bir bakınca anlıyorsun onu.
Aynen öyle.
Çok duygulanıyorum konuşurken ya. Bu benim için çok zor bir röportaj. Peki rolünüzü hazırlarken fiziksel bazı değişiklikler de oldu. Saçınız, görünüşünüz falan. O nasıl hazırlıklı o süreç?
Şöyle, ben Barış filmi için 2 ayda 8 kilo verdim. İlk önce bir zayıfladım. <laughs> Daha doğrusu kas kütlemi erittim. Erkan Akıllı 4 tane dişimi değiştirdi. Lamine yaptık. Lamine yapıştırıldı kendi dişlerimin üstüne. Saçlarımda Ahmet Çoban mikro kaynak yaptı. Asla belli olmuyor. Filmde de anlaşılmayacak, hani benim saçımmış gibi
Evet, ben öyle zannettim, sordum size çekimden önce hatta.
görülecek. Erhan Mengel işte kendi kuaförüm, Barış'ın styling, saçı, sakalının yapısını ona göre kestik ve bu 1,5 ay boyunca böyle devam etti.
Uzun da bir hazırlık süreci olmuş.
Tabii tabii. Yani zor oldu. Barış'ın kendi kostümlerini Nesrin abla sağ olsun bize getirdi. Biz onların birebir aynısını diktik. Çünkü sette başına bir şey gelebilir. Aman Allah neme lazım, emanete ihanet olmasın diye.
Evet.
Onlar ekstra dikildi. O dönemin bütün kıyafetleri yapıldı. Akademideki kostümler de dahil hepsi vardı bizim elimizde.
Tepeden tırnağa her şey birebir.
Aynen öyle.
Güzel. Peki oynarken en etkilendiğiniz sahne hangisi oldu?
Oynarken evden ayrılış sahnesi benim için duygusal bir sahneydi ve kaza sahnesi. Zordu.
Zor.
İkimiz <laughs> duygulu duygulu burada.
<laughs> Evet. Evet.
Evet.
Peki, şimdi çok önemli bir proje, çok önemli bir film. Uzun yıllar izleyeceğimiz, hafızalarımıza kazanacak bir film.
İnşallah.
Altından kalkamam diye hiç korktuğunuz oldu mu?
Asla. Yani bu yola Barış'ı layık olmak için çıktım ve bunun için çabaladım. Elimden gelenin ne geliyorsa fazlasını yapmaya çalıştım. Ve ben onun huzur içinde olduğunu düşünüyorum. Ve sağ olsunlar Nesrin abla ve Selahattin Baba da gönül rahatlığıyla bana bunu bıraktılar. İnanıyorum ki elimden geldiğince yansıtmaya çalıştım Barış'ı.
Filmden sonra çok ağlayacağımı hissediyorum.
İzlerken de beni düşün.
<laughs> Değil mi bir de sizi düşününce?
<laughs>
Peki bu film için hayatınızın bir dönüm noktası oldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Değil mi?
Direkt söyleyebilirim bunu. Benim ilk sinema filmim.
İlk sinema filminde biyografi ve Barış Akarsu'yu oynuyorum.
İlk sinema filminde Barış Akarsu.
Ve bu bana gurur ve mutluluk veriyor. Öyle söyleyeyim. Ve bir yol hikayesini anlatıyorum ve bir umut yolculuğunu anlatıyorum. Ben de o yolculuğa çıkmıştım oyuncu olacakken. Oldum çok şükür. Buralara kadar geldim. Çok fazla eşim, dostum, arkadaşım oldu. Projeler yapıyorum. İnşallah her şey daha da güzel olacak.
İkinci kere değindiğiniz için biraz sormak istiyorum. O yolculuğunuzdan böyle bir kısaca bahsedebilir misiniz? Sizinki nasıl bir yolculuktu?
Ben de Manisa'dan oyuncu olacağım diye İstanbul'a geldim.
Kaç yaşındaydınız?
18 yaşında.
18 yaşında Manisa'dınız.
Kimseyi tanımıyordum. Hiç kimseyi tanımıyordum İstanbul'da. Oyuncu olacağım dedim, geldim.
Gelip ne yaptınız İstanbul'da?
Öğrendim.
Yani nerede kaldınız? Nasıl yaşadınız?
Sokakta da kaldım.
Ya.
Sokakta kaldığım dönemler de oldu. Ailemin hiçbirinden haberi yoktu ama.
Ya.
Tabii ki de hani onlar beni gayet mutlu.
İzin vermezdim.
Tabii tabii canım, yani izin vermezlerdi zaten.
<laughs>
14 tane ev değiştirdim.
Oo.
Çünkü hani param yettiğince yaşayabiliyordum. Olmazsa dışarıda kalıyordum. Zaten benim için önemli değil. Ben sadece oyuncu olmak için geldim ve bunu yapacağım deyip bu yolda ilerledim ve çok şükür oldu. Birinci yılın sonunda ilk işimi aldım. Orada da Barış Erdoğan'dım. Dönüm noktamdı. Burada Barış Akarsu'yum.
Buyurun.
Daha da güzeli, daha da önemlisi, daha da doyumsuzu.
Evet.
İnşallah her şey güzel olacak. Bakalım.
Çok etkili bir hikayeniz varmış sizin de.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tek bir şey ol, en iyisi ol dediğiniz, o dede, sizin de dedenizin değil mi sözü?
Evet, ben şey oldum.
Ya bu çok enteresan bir tesadüf.
Senaryo okurken işte, nasıl ya dedim, böyle bir durdum kendi kendime. Sonra bir mesaj aldım. Yani anladın mı? Hani bu şeydir. Benzeştiğimiz yol hikayemizde birbirimize benzeyen ve dirsek temasında olduğumuz şeyler çıktı ortaya Barış'la. Ve bunlar beni çok mutlu etti. Çok onure etti. Belki de dedim ki o beni seçti.
Barış Akarsu'nun adını Barış Manço'dan aldığını okudum. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Doğru.
Sizin isminizin böyle bir hikayesi var mı sizin ismini konuş?
İsmail dedemin adı. Ege bölgesinin göbeğinde Manisa doğumluyum ben.
Sizinki de
Doğma büyüme <laughs> Manisalıyım. Benimki de Manisa'dan gelme İsmail Ege.
Manisa'dan kalma. Sizin de dedenizin etkisinin olması hayatınızda o tesadüf de gerçekten çok enteresan. Yani ismini dahi alışınız, aynı nasihat falan.
Evet. Ama ismini aldığım dedem vefat eden dedem.
Ha öyle mi? Farklı dede.
Babamın babası, babam küçükken vefat etmiş.
Anladım.
Bana da ismi yaşasın diye onun adını verdiler.
Allah rahmet eylesin.
Diğer, sağ olun, Allah razı olsun. Diğer dedem de Çetin dedem. O da faytoncuydu.
Ya.
Ve hani atları severek yaşayan ve öyle vefat eden bir insan. Bizim hep atlarımız vardı ve biz onlarla büyüdük. Onun tutkusu da atlarıydı ve onun nasihatleri çok önemliydi. Benim İstanbul yolculuğumda bana verdiği nasihatler gerçekten de doğru çıktı.
Oyunculuk aşkı içinize nasıl düştü? Kaç yaşındaydınız?
Ben 8. sınıfa gidiyordum. Tiyatroya başladım. Bizim okulumuzda lise sonu gösterisi vardı. Orada ilk sahne deneyimim oldu. Sahne tozumu yuttuktan sonra bırakamadım. Lise 1'de meslek okuyordum. Meslek lisesinde okuyordum.
Hı hı.
Lise arası tiyatro yarışmasında ödül aldık. Okul olarak, sınıf olarak yani daha doğrusu benim oynadığım oyun ödül aldı.
Onun ardından da belediyeye girdim. Belediyede oynamaya başladım. Belediye tiyatrosunda. Ondan sonra oradaki konservatuara girdim. Bu birincilikle girdim. Erken ayrıldım. İstanbul'a geldim. Oyuncu olacağım diye.
Çok iyi. Bütün kapılar böyle peş peşe peş peşe.
Kendiliğinden hani hayat yolu beni buraya getirdi diyebilirim.
Harika bir hikaye. Peki, şimdi biraz duygusallaşacağız, biraz içinde aşk barındıran, dram barındıran, eğleneceğimiz böyle çok yönlü bir film olacak.
Evet.
Burada şeye değinmek istiyorum. Şimdi biraz hani aşka da yer veren bir film olduğu için oraları nasıl göreceğiz?
Evet.
Oradaki bize duygu nasıl geçecek?
Şöyle, biz Barış'ın dışarıdan görünmeyen taraflarını gösteren bir film yaptık. Yani görünmeyen taraflar bilmediğimiz, ekranda göstermediği, kapalı kapılar ardında yaşadığı o güzel, pür sevgiyi, aşkı göreceğiz aslında.
Hı hı. Evet, hep müzikle ön planda olan ya da oyunculukla.
Tabii müzikler ön planda olacak, sahneler ön planda olacak, ilişkiler ön planda olacak. Sanki herkes bir şekilde bir amaç uğruna burada buluştuk bu filmde ve Barış'ı güzel bir şekilde insanlara anlatacağımız bir iş yaptık.
Peki aşktan bahsetmişken sizin de nasıl gidiyor evliliğiniz diye merak ediyorum. Kısaca bir sorayım.
Çok şükür çok güzel gidiyor. Karımı seviyorum, çok aşığım.
Soru gelmişken. Ya çok tatlısınız.
Köpeğimiz var, kedimiz de oldu. Öyle çok güzel bir hayat yaşıyoruz.
Süper.
Çok sağ olun.
Güzel bir iş, güzel bir evlilik. Bu ara şans sizden yana Ege Bey.
Çok şükür. <laughs> Sağ ol.
<laughs> Süper.
Herkesin başına.
Evet. Barış Akarsu naifliğinin yanı sıra biraz da çılgın bir yapısı vardı.
Hı hı.
Bilirsiniz siz de. Üç de şeyi vardı. Yelken tutkusu, motor tutkusu ve müzik tutkusu.
Aynen.
Sizin böyle bir tutkunuz var mıydı, var mıdır diye merak ediyorum.
Benim ekstrem sporlarla ilgili <laughs> var. Ya ben yamaç paraşütü pilotluğu da yaptım. Pilotluk belgem de var.
Çok iyi.
Ben de ekstrem şeyleri seviyorum. Müzikle ilgili işte filmle birlikte şarkı söylemeye başladım. Şarkı söylemeyi çok sevdim. Kendi kendime söylüyorum. Öğrendim.
Bunun üzerine bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Bilmiyorum. Şu an için hiç öyle bir planım yok. Önceliğim her zaman Barış. İlk önce filmimiz çıksın. Bakalım insanların takdiri.
Hani oyunculuğun yanı sıra hani bir şarkı, bir sahne görür müyüz ilerleyen zamanlarda, ister misiniz?
Hiç bilmiyorum. Şu an hiç öyle bir şey yok. Yaşayıp göreceğiz.
Olabilir, olmayabilir.
Olmayabilir. Aynen öyle.
İkisi de. Peki şu an son sorum olsun, böyle kapatayım. Oyunculuk, film, belli bir noktaya geldiniz, çok iyi. Yani ilk filminizde Barış Akarsu'ya hayat verdiniz, çok iyi. Dizileriniz gayet güzel gitti vesaire. Peki şu an tam olarak hayatınızın hangi noktasındasınız?
Şöyle, ben hayatımda küçükken bu planlamaları yapmıştım. Liseye gidiyordum. İşte 18 yaşında İstanbul'a gideceğim diyordum. İstanbul'a geldim. 27 yaşında, 25 yaşında, 26-27 yaşında evleneceğim diyordum. Evlendim. Ve şu an bu basamakları tek tek güzel bir şekilde yavaş yavaş ağır ağır adımlarla çıktığıma inanıyorum.
Meslek hayatımda, İstanbul'daki meslek hayatımda 10. yılıma geçirdim, bitti. Daha da ilerliyor. Her şeyi sakin sakin, adım adım, sindire sindire yaşamayı seviyorum. Öyle de olacağına inanıyorum. Bundan sonrası için bakalım daha biraz daha sakin ve doğru hareket edeceğimi düşünüyorum. Doğru.
Kendisine buradan da tekrardan Allah rahmet eylesin diyelim.
Amin. İnşallah.
Filminizi de merakla bekliyoruz. Gişesi bol olsun. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yorgunsunuz.
<laughs>
<laughs> Barış Akarsu Merhaba filminin basın toplantısına geldik. Kısa bir röportaj yapacağız sizinle. Filmin vizyona girmesine çok az kaldı. Neler hissediyorsunuz diyeyim öncelikle.
Yani çok heyecanlıyız. Ben özellikle çok heyecanlıyım çünkü ilk defa bir filmimi beyazperdede izleme şansım olacak. O yüzden benim için ayrı bir özel bir yanı daha var bu filmin. Ama bir yandan da Barış Akarsu'nun hayatında büyük yer almış birinin, Zeynep'in hayatını canlandırmak ekstra bir şans benim için. O yüzden çok heyecanlıyım.
İlk geldiğinde teklif neler hissettiniz?
Şöyle, ben filme çok son dakika dahil oldum. Fakat çok büyük bir heyecanla dahil oldum. Çünkü ben dizi setim sezon arasına girmişti ve İstanbul'a geri dönüyordum Ayvalık'tan. Ve böyle açıkçası yaz tatili kafasına girmişken, yani artık böyle dinlenmem lazım derken karşıma çıktı ve gerçekten Barış Akarsu Merhaba filminin senaryosu gibi bir senaryo beni <laughs> çalıştırabilirdi yazın ve gerçekten okuduğum anda çok sevdim. Zaten küçüklüğümden de hatırladığım, hayranı olduğum bir kişi olduğu için hani direkt hani kesinlikle bunun içinde yer almam gerekir deyip hiç bir an bile tereddüt etmeden ön çalışmalarına başladım. O yüzden su gibi geçti yani tüm çekim süresi.
Evet. Aslı Hanım'ın yaşadığı talihsizlik sonrası siz filme dahil oldunuz değil mi?
Hı hı.
Yani sizin kısmetinizmiş aslında baktığımız zaman rol sanıyorum, değil mi?
Yani galiba.
Bakılınca. O Zeynep'i de böyle bir sahiplendiniz.
Yani evet, çünkü şöyle Barış'ın karşısında Zeynep'i canlandırması gerekiyordu birinin ve bana nasip oldu. Umarım da izleyenler de takdir eder. Umarım onlar da beğenir. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım ama tabii ki söz izleyicinin.
Tabii. Altından kalkamam diye korktuğunuz oldu mu?
Yani altından kalkamam diye korkmadım. Sadece benim kendi içimde şöyle bir endişe vardı. Günün sonunda ben geçen sezon boyunca Üç Kız Kardeş dizisinde Dönüş karakterini canlandırarak yer alıyordum. Hemen ardından yeni bir karaktere bürünmek, farklı bir yaşta, farklı bir şehirli, daha olgun, daha başka bir hayatı olan birini adaptasyon sürecinden bir endişeliydim. Ama hem Mert Dikmen yönetmenimiz hem Ege Hem tüm oyuncu ve ekip arkadaşlarımız hani benim bu endişelerimi aklımdan direkt sildi ilk set gününde. O yüzden keyifli geçti.
Süper. Peki nasıl hazırlandınız rolünüze? Biraz onu anlatabilir misiniz bize?
Şöyle, biz senaryoyu okuduktan sonra hemen ardından oyuncu koçumuz Bahar'la birlikte, Ege ile birlikte hem böyle çift olarak hem de birazcık sahneler üzerine oyuncu koçuyla çalışmaya başladık. Onun haricinde Zeynep üzerine bir araştırma yaptım internet üzerinden ama Zeynep ve Barış'ın ilişkisi biraz daha internete ulaşamayacak bilgiler olan bir ilişkiymiş.
Göz önünde değildim.
Evet, göz önünde olmadığı için. Hani o yüzden Barış'ın kardeşi Nesrin ablayla, biraz babasıyla, biraz yönetmenimizin derlediği bilgiler üzerinden Zeynep'e hazırlanmaya çalıştım. Umarım da yukarıdan bizi izleyip onlar da mutlu olurlar.
Evet, umuyoruz. Çok duygusal bir proje aslında.
Evet.
Hani içinde de bir sürü şey barındırıyor. Hani eğlenceli şeylerini de çektik diye bahsetti Ege Bey. İşte hani tabii ki üzücü sahneleri de oldu. Sizin en etkilendiğiniz sahne hangisi oldu?
Hı hı. Yani filmi ben henüz izleyemedim. Biz izlemedik daha doğrusu henüz. Hani o yüzden çekerken hissettiğimden yola çıkarak hani birkaç sahne var benim için çok özel hissettiğim. Gerçekten onların aşkını en iyi şekilde temsil ettiğini umduğum sahneler var ama hani bunların hepsi birazcık daha filme kalsın. Çünkü şimdi ne söylesem spoiler olur. O yüzden de çok detay vermek istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Gerçekten Zeynep ve Barış birbirini çok seviyormuş ve umarım insanlar da izlediği zaman o aşka en az bizim inandığımız kadar inanır.
Peki aşktan bahsetmişken sizin aşkla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum. Almila nasıl tanımlar aşkı, kendi hayatında nasıl görür?
Yani aşk benim hayatımın ortasında olan bir şey. En az ailem kadar, kariyerim kadar, arkadaşlarım kadar değerli bir şey benim için. Beni besleyen, benim yoldaşım olan bir şey. Hani o yüzden güzel bir şey.
Güzel bir şey değil mi?
<laughs>
<laughs> Olmazsa olmaz.
Ya evet, güzel bir şey. İnsanın birini sevmesi, onunla birlikte büyümesi, onunla birlikte gelişmesi, kendini her anlamda geliştirmesi çok güzel bir şey bence. Hayat paylaştıkça güzel sonuçta.
Evet, katılıyorum. Peki oyunculuk kariyerinizden biraz bahsetsek, nasıl başladı sizin için bu heyecan, bu yolculuk?
Şöyle, ben bale eğitimi alarak büyüdüm. Balerindim oyunculuğa başlamadan önce. Ama aynı zamanda sahne sanatları okuduğum için drama ve müzikal derslerimiz de vardı. O yüzden bir tık ilgimi çeken ve öğrendiğim de bir şeydi. Biraz annem babamın vesilesiyle aslında tanıştım ve ondan sonra Neden olmasın, aslında sevdim, ilgimi çekti diye düşünüp aslında başladığım bir işti benim için. Ve ilk işimi çektikten sonra gerçekten çok sevdim. Gerçekten birini canlandırmak, bir hikayeye ses olmak, yani çok keyifli geldi. O yüzden de o zamandan beri hiç durmadım neredeyse <laughs> her sezon bir şekilde bir filmle, bir diziyle yeni karakterler canlandırmaya devam ediyorum.
Peki kariyeriniz için bir dönüm noktası olan bir proje hangisi desem bu Barış Akarsu olabilir mi? Diyebilir miyiz?
Yani hepsi olabilir benim için. Çünkü ben her işimi severek oynadım. Her işimden gurur duyuyorum. Her işimin bana kattığı çok farklı duygular, çok farklı insanlar var. Farklı izleyici kitleleri var. Hani o yüzden birinden birini seçemem ama umarım Barış Akarsu Merhaba filmi henüz vizyona girmedi ama girdikten sonra umarım daha yeni, daha farklı insanlara da hitap ederim. Daha yeni insanlarla tanıştırır beni. Yani o yüzden çok heyecanlıyım film için. Çünkü beyazperde televizyondan çok daha farklı.
Çok farklı bir şey değil mi? Yani orada bir reyting kaygısı var ama burada hani hem tabii ki gişe durumu var ama izleyicilere de geçen bir duygu var.
Hı hı. Hı hı.
Gerçek bir insanın hayat hikayesini aktarıyorsun.
Evet.
En iyi şekilde anlatmaya çalışıyorsun. O duyguları geçirmeye çalışıyorsun ve çok sevilen bir sanatçıydı herkes için.
Evet.
O yüzden ekstra bir duygu yüklü bir iş oluyor. Sizin için de kesinlikle böyle hisler barındırıyordur.
Ya evet. Ya gerçekten öyle çünkü Barış'ı herkes seviyordu. Hala herkes çok seviyor. Zeynep'i kimse tanımıyor gerçekten. Çünkü demin konuştuğumuz gibi biraz daha arka planda yaşadığı bir ilişkisi olduğu için Zeynep'i insanlar tanımayan, bilmeyen insanlar bizimle birlikte aslında şahit olacak Zeynep'e. O yüzden umarım severler çünkü Barış Zeynep'i çok seviyormuş. Zeynep Barış'ı çok seviyormuş. Hani o yüzden biz de o tarz sahneler çektik. Bu duyguları hissettirecek sahneler çektik. Onların bağlılığını, birlikte aslında hayatlarını kaybettiklerini, filmde birazcık da olsa o aşkı işlemeye çalıştık. En az onlarınki kadar. O yüzden umarım izledikleri zaman insanlar da sever ve inanır.
İnşallah bu arada film bol gişeli olur. Gerçekten beklentileri karşılayacağına ben eminim. Sizin bu filmden sonra yani şu an hayatınızın hangi noktasındasınız? Baktığınız zaman güzel bir dizi projesiyle sizi ekranda gördük. Filminiz aynı şekilde vizyona giriyor.
Hı hı.
Şu an Almila hayatın hangi noktasında?
Yani en çok çalıştığı, <laughs> en çok yorulduğu dönemlerden biri ama çok heyecanlıyım çünkü yani dizi izleyicisi farklı.
En yoğun.
Bizim dizimiz geçen sezondan beri çok başarılı. Hep genelde birinci olduğumuz bir dizimiz var reytingler tarafından. O yüzden şimdi bir de sinema izleyicisiyle buluşacağımız için hani bu farklı bir kitle, siz de biliyorsunuz aşağı yukarı. O yüzden herkese hitap edecek bir proje Barış Akarsu Merhaba. O yüzden ben çok heyecanlıyım. Çok çok çalışıyorum, çok emek veriyorum iki tarafa da. Umarım karşılığını alırım. O yüzden <laughs> hayatın tam olarak neresindeyim biraz göreceğiz zamanla.
Peki çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize, ağzınıza sağlık. Çok İnşallah filminiz gişede bol bol izlenir diyelim.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.